Help lazım bize.
Çıktı iki. Nice. Omen da orada.
Bir tane daha, bir tane daha. Büyük ihtimalle double cross koyacaklar. Anti man, anti man.
Bir, iki, üç, dört.
Helal.
Arkana bak.
Cenk ben onu. Market aldım seni.
Bir çıkar cage'den. On
Helal.
Helal takım. A'ya ok attım. A'ya ok attım. Back düştü ama şu an düşecek.
arkası.
Düştü.
Dönüyor, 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 dönüyor. A'yı pushluyorum. Bir biri öldü.
elli beş bir iç. Bir iç elli beş.
Biri bir mid son.
Mid de elli beş.
Top mid'e yürüyor herhalde.
Öldü.
Helal.
Nice oğlum. A'ya gelebilirler, dikkat edin.
He, sen o yüzden aldın seti.
Maça fokus beyler. Hadi alo.
Aynen. Bir bakıma.
Bir şey anlatacağım,
A var.
A geliyor.
anlatamadım ya.
Arkadaşımızla konuşmadım.
Elbow.
Flash attı. Dolduruyorum Mame'yi.
Öldü bir.
Nice.
Cage attı, çıkar Cage'den. Omen öldü.
Helal.
Ama tipi.
Cage'den çıkar, çıkmadı.
Stun yedim. Elbow Sky Breach Unknown.
Emre Elbow herhalde.
Flash'ım var.
Gelin bitirelim beraber.
Bence o da elbow'da.
Dur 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 reload'dayım.
Evet evet abi, o da olacak bakalım.
Daha dikkat et Emre.
Evet evet abi. Helal.
Nice.
Helal takım.
Aa, bot dedi lan bize.
Mid'e çıktı hepsi bence.
Attım.
Vur oğlum hepsini. Aa, tam tam doğru adamı vurdun bak.
Öldü. Nice oğlum.
Abi yapmayın.
Aa, mola aldılar lan.
Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız.
Bakın, I guess you are A S, A S C.
Bu yazıyor yazıyor.
It's not fair. Adam dog shit falan diyor oğlum. Aga bu çok sinirlendi lan.
Oo.
Hangi?
Moruk A'yı alalım.
Yok ya.
Tamam bak, ben arkasına atıyorum şeyi, smoke. A'yı heavy alalım kanka. Senin zaten orada flash'ın var. Furkan bana direkt flash atabilir misin?
Time out almamız lazım.
Atıyorum atıyorum. Var mı?
Attım A'yı. Var, A var.
Var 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 var.
Körüm kanka, alamadım.
Aa.
Geri çıkıyorum.
Koşuyor.
Bana kurt attı adam. Kırdım. Kırıldı kurt. Flash'ın ultisi var.
Evet, ön kamerası yakın.
Var mı burası?
Sıkıştık biz. Beyler help lazım bize.
Çıktı iki. Nice. Omen da orada.
Bir tane daha, bir tane daha. Main.
seksen vurdum Sky'a.
Aman elli.
iki main, iki elbow.
Eksi elli.
Büyük ihtimalle double cross koyacaklar.
Where is it?
Anti man, anti man.
İki.
Bak bir şey diyeceğim. Adamlar A'ya koştuğunda mid'i alabilirsiniz, haberiniz olsun. Bence mid'den direkt arkadan kapatın adamları.
Ben bunların A exit çok kötü bu
Okey.
Çünkü farkındaysanız, niye böyle diyorum?
arada.
Farkındaysanız adamların Cypher'ı falan da koşuyor. Full koşuyorlar. Rahat alabilirsiniz. Ben bir daha A geleceklerini düşünmüyorum ama Breach ultileri var, dikkat edin.
B kamera attı B.
Geliyorum B'ye. Smoke.
Mid.
Mid çıktı, mid çıktı.
B, B split galiba.
Nice.
Helal oğlum.
Nice oğlum.
İki mid var.
Breach ultisi var, dikkat et.
Kapı önü var, kapı önü var.
Kapıyı kapatsana.
Kanka önünde direkt ya.
Double flash
Öldü.
Helal.
atabilirler anti-team.
Canım ben. Aa, B indi adam. Ente kanka.
Enti.
N T kanka, N T.
Evet.
My bad ya.
Öyle yapalım. Kanka Yüksel sen B'de full çakılı kal kanka. Markete başkası geçsin. Yüksel, Yüksel sabit kalsın B'de. Orayla o çocuk uğraşmasın. Bence B'de iki kişi kalın.
Tamam, ben marketteyim.
Yuko bir şey rica edeceğim. Her el öyle kamera atabilir misin B'ye kanka? Yok gibi kanka.
Mid var, mid var.
Yerimi görün. Yerimi görün.
Bir arkasına dolanacağım.
Marketi ultiliyorum.
Vandalımı aldın kanka.
Yaşayın. Yaşayın sadece.
Diye yakın iki kişi vardı.
C T var bir. yüzde yüz bir tane C T var.
Yerleştirildi.
Helal lan sana.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice C T C T C T.
C T son. Bekle, wingman'e kurdurup çözdürüyorum.
Kötü bir yer.
Arka galiba. Ay. Arkanda arkanda.
Lan ne oluyor ultime?
Lan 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 ne oluyor lan?
Lan ne oluyor ultime? Oğlum ultim niye öyle gitti lan?
Bunlar bir yerde grup up yapacak ya yüzde yüz.
Elbow'a gidiyorum.
Allah smoke atıyorum kanka, içinde kalacağım.
Güzel bir ninja.
Girdim içine. Bir tane daha var. Furkan flash atıyorum. Attım.
Kaç kaç kaç.
Çıktım kanka, bir canım ben. Nice oğlum.
Helal olsun. O da orada, o da orada.
Hold çıkamaz.
Ok atıyorum arkasına.
Çıkmış olabilir ama.
Götünü, götünü okladım.
İçine dikkat et smoke.
Spike.
Nice oğlum.
Helal.
Emre ben şu yakına geçmeyi deneyeceğim.
Üçe, üçe başlayalım bence ya.
Tamam.
İstersen iki double da geçebiliriz bu arada.
Ya da or...
Ben sola gideyim ya.
Kanka ben Eko'da mid'e alıyorlar genellikle. Ben mid'e heavy başlayacağım. Tamam okey.
Kamera attı gene be abi.
Smoke geldi. Aldım ben yakına.
Arkası ok attım ben.
Tamam sana, sana bait attım ben.
Tamam. Mid var.
Cypher B main.
Onu vurursam pushlarım.
Ben ne Cenk? Koruyoruz koruyoruz.
Kanka bir tane daha var galiba.
Spike mid.
Nice oğlum.
Helal.
Nice, helal.
Mid'e info verin direkt anında.
Yok. Emre kapıyı niye kapattın lan?
Uçtu sahil. B uçtu.
Sıkıntı yok. Sova Gekko ultimiz var.
Öldü mid. Mid öldü. Mid öldü.
Tamam.
Nice, çok iyi.
Baba şuna yüksel gel, buna ulti at. Çık oradan çıkabilirsen.
Beklerseniz arkaladım.
Bir tane daha var.
Flash atıyorum.
İki market daha var. İki market daha var.
Ben de ultiliyorum
Emre zaman.
Omen öldü.
Emre, bekle.
Bir tane vardı markette kanka.
C T.
Kaydı.
Backside backside
Evet drone'um var kanka.
Marketteydi teki.
backside.
Bekle drone var. Drone var.
Öldü market.
Öldü o da öldü.
C T son.
Helal olsun.
Nice.
Nice.
Aga A'ya koşarlarsa şaşırmam bunlar.
Oyna oyna, yukarıda oyna Cenk.
Oluyor mu Emre'yi?
Spike spike.
Sky öldü.
İki önümde. Bir ikisi Omen.
Yürüyor hemen bro.
Üçü de orada.
Dönüyor mu?
Üçü de orada.
Güzel. Flashlıyorum, yüksel.
Bakıyor.
Base tarafı.
Nice o.
İkisi de orada.
Ente.
Bir tane daha, bir tane daha.
One more. Nice. O da orada.
O da orada.
O da buradaymış lan.
Helal.
Helal. Marketteler bunlar büyük ihtimalle bu arada.
Markette biri var. Ben buradan late oynayacağım bak. Markette biri var gibi çünkü late oynamam daha iyi olur. Sizin için nereye smoke atayım?
Kanka şuradan sektirip markete reveal'lar mısın? Şuraya at, şuraya.
Niye smoke atıyorum ya?
Değil, en arkaya at ama.
Attım.
Veya verdim.
Market var. Omen market.
Öldü market. Tacım var ama stunlıyım.
Mid attı.
Cypher.
Cypher City'de.
Kırdım Cenk ben onu. Saldım seni Cenk.
Markette kalın sen.
Kör edeceğim onu. Kör adam.
Çıktı, City çıktı.
Çıktı.
Yakınım.
Yakın. Vur lan onu.
Oğlum.
Helal olsun.
Helal.
Öldü o da.
Birlikte, birlikte.
Helal oğlum.
Onun sıfır mermisi varmış.
Bak ya yine.
Ya bagam bunlar ne şey ya, vakit kaybı.
Salak ya.
Tam bir buçuk gündür size seslenmiyorum. Hala burada aynısınız. Siz böyle mi geldiniz bu yerlere?
Mid'i alalım. Bak ben bir de smoke başlayayım. Reveal'la başlayın. Markete direkt drone için oyunu tertemiz şey yapalım. Biz de burada Sky Flash'ını yiyelim arkasında. Yedik Sky Flash'ını. Nice oğlum.
Bir tane daha market. Cypher market.
Mor içinde.
Bridge bridge bir.
Öldü. Bir tane daha var galiba. Basın smoke.
Al sana flash.
Peki alacağım.
Helal.
Tabi tabi tabi.
Spike ortada düştü.
Ee, kırk vurdum beyler. O kadar. Evet. B arkası görünmüyor.
Aga burada flash yiyeceğiz ama öyle bir sıkıntı var.
üç burası.
Yemedim.
üç burası.
Onu da yemedim.
B'de bitirebilir miyiz oyunu? Bir şey diyeceğim.
Olur
B'de
Gitmiyor flash'ları.
olur.
bitirelim. B'de bitirelim.
Dön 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 dön.
B'de bitirelim. Bak B main komple bende ve yakınlarda trap sesi yok.
Mid'e dikkat et Emre.
Bu
Trap kırdı.
At kanka.
trapleri side'a atmış.
Kanka backside ulti atabilirsin bu arada.
Hazırım. Bence sen at kanka. Ben at atmayayım o şey. Ya da atıyorum ya, bekle.
Ha ulti.
Sen orba alıp ulti atalım demedim mi oğlum?
Biliyorlar beyler orada.
Ki onu B'de yapacaktık, yapamadık.
Traplere dikkat edin.
Almamışsın ultiyi.
Rotate, rotate atıyor, rotate atıyor.
Benim ultim, ultim geliyor zaten.
Kuruyoruz lan.
Aldık ya.
Hayır, orba alınca gelmiyor muydu ulti? Ben yanlış mı duydum?
Ya.
Geliyor da ses vermeyelim diye.
Markette.
Ha?
Ultim var, molim de var.
Kalaba burası ya. Emre yardım etmemiz lazım. Emre sıkıştı site'da bak. Görüm Emre.
Emre ultiliyor. Tamam bekleyin.
Backside çıktı. Backside iki.
Bek.
Öldü biri. İkisi de orada.
iki orada, iki iki. Molly ping'de.
Çok dardı var full.
Düşebilir.
Bir düşman kaldı.
S.
Yakın olabilir.
Hiç piklemiyorum daha.
Yakın. Dönüyor.
Bu ne lan, ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bıçakla dümdüz koşsana üstüne kanka. Ne olur ne olur ne olur.
O da kaçmış kanka.
Gittik.
<laughs>
Nice save.
<laughs>
Beyler çabuk F beş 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 F beş.
Ya da beklemesek mi ya?
We take this for you.
<laughs>
<laughs>
Karşı takım için mola aldık.
Bence bizi var ya elli kere mutelediler. Oğlum niye bunlar bu kadar büyük konuştu?
Hiç.
Ben onu anlamadım.
Bilmem.
Onlar daha üç sıfır dört sıfırın gazına geldi onlar da.
Ama biz öndeydik ki yine.
Savunmaya şeyine geldi bence onlar. Savunmaya geçince alırız falan.
Sen de Fossils'te oynuyorsun.
Harbi. Ben daha keyifliyim.
Aa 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 ölüyorum. Gücerim.
Öldür onları, öldür öldür öldür.
Kuşladı oğlum adam.
Burada sağa geldi, sağa geldi. Körüm. altmış canım var.
Markette biri.
One more. Bir sol bir sağ.
Markette teki. Hayda koştu galiba.
İkisi de orada o, o zaman.
Bekle bekle. City bekle.
Biri A'da.
Öldü.
A'da trap kırdı.
Bak ona bıçak atalım mı? Var mı öyle bir şey sizce? Burada. Bak arkamda ya.
Ha önünde önünde yakın.
Sağ tık atmayı deneyeceğim ben ona.
Bak ne yapıyor, ne yapıyor? Bıçak bıçak.
Aa öldü lan duvardan.
Aa. <laughs>
Lan oğlum.
Zordu.
Ezberle şey koşuyordu.
Ez. Ayağımla oynadım.
Zordu, zorlandım.
E adama bak. Dox yazdı.
Ban yemek için uğraşıyor ya. Ban yemek için uğraşıyor yani.
Kendimi ultiledim, yine de kaybetmedim.
Garip. Garip çar.
<laughs> O kadar iyiyim ki oynayamadığımda bile kazanıyorum Clash'ları.
Abi.
Evet.
Netflix.
Netflix geldi aga.
Netflix. Güzel bir yani.
Adamlar filmimizi çekmez inşallah.
B'de baya kötü ya bu arada. Alayım orbu, B'ye direkt girelim. Pushlayalım ona.
Omen market oynuyor.
Aa backside'ı alalım bak B'de. Olur mu?
Marketten flash da çıkıyor.
Alalım alalım, ultileyeceğim ben.
Backside'e vermeyin.
Sola, sola sen de Cenk T P atarsın. Birlikte backside alırsınız benim ultiyle.
Kamera yakına attı.
Ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor oğlum bunlar?
Sattı, sattılar ne güzel.
Lan ne yapıyor lan bunlar?
C T geldi bir tane.
Öldü. Bir tane daha var.
O da öldü, o da öldü.
Mid'de.
Arkadaşlar ben yine elime dövme yaptırdım. Ya devam ettirdim daha doğrusu. O da benim biraz canımı acıtıyor. Fresh var zaten. Şimdi önceki maç var ya, bütün gücümü harcadım.
A ya.
Bu maç inanın şey kalmadı.
Omen T P mi attı sola?
Yakın solda.
Bunlar yine aynı oyunu yapıyor. Daze'e dikkat.
Ben öldüm bu sefer.
Ultiliyorum.
Marketi smokladılar, yanınıza geliyorum.
Yemediler mi lan onlar? Buraya oynarız bir daha. İki, geçen roundda aynı play yapar, yapabiliriz.
Ben T P atarım.
Chill'leyebilirsiniz.
Kanka bir dakika bekle bir
Yüksel,
Cenk şuraya.
bekle bir bekle.
Yüksel biri
Backside geliyor.
Bak bir dakika bak bir dakika bir dakika bir dakika.
vurursa
Beni dinleyin. Şuraya smoke atacağım. Smoke'un içinden çıkart, yaratığı
Aynen aynen.
A dönsene.
kıramazsın, tamam mı?
A
Go.
Go.
dönebiliyorsunuz. Yüksel aldı A'yı.
Döneriz döneriz, sorun yok. Yüksel ulti atsana ona.
C T öl yakaladım.
Okey girdik B'ye girdik Yüksel.
Üç orada.
Bir tane daha var. Nice Emre.
O neymiş ya?
Of, C T da.
Trap var orada.
Trap var. Sağdaki trap'i kır istersen anlamasın. Tamam çok güzel. A T P kullanmış ki.
altmış altı.
<laughs>
Bomba kapalı da.
Sana kurulu değil.
N T.
Ah N T lan.
N T.
C T.
N T.
Gelin bir A'ya yürüyelim ya hep birlikte. Reveal'ı dodge'layalım yine. Şok dart atın B main'e, gelin sonra.
Geçen el reveal atmadı.
Atmadı.
Bir de reveal attı.
Bir attı.
Evet.
Mid.
Buraya yürüyor olabilir kanka.
Yine Daze oluyor olabilir, dikkat et.
Gördü beni.
Aa, flash atıyorum Emre.
Sağ alıyorum.
Solda solda flash atıyorum, yürü.
At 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 at.
Attım.
O bomba bendeymiş.
T P attı.
Benden atsana bombayı bir ara
Nice oğlum.
Bak bak düştüğü yere bak.
kanka.
Bak alamıyorum kanka.
Salla salla gel, adamlar A'yı aldı, gel gel.
Arkandayım.
Allah'ım yarabbim.
Al bunu.
Öldü.
Nice.
Uçasak
Bir de dikkat.
Sola dikkat buraya.
mı ya?
Devam ediyorum ben.
Vurun ya.
Beklemezler bence.
Sağa bakıyorum. Sağa bakıyorum, soluma al abi.
Aldım solunu. Oha.
Ya ölmeyin sen.
Ya.
Oo no.
N T.
Deli sandık.
Vay reis ya.
Abi.
Orba aldım, ultim geldi. One way geldi, bekleyin.
Side, side'a atma bence ulti.
Duralım yok, buradan çıkamayız.
Ultileyeceğim, ultileyeceğim.
Aldık gibi kanka. Atma atma atma.
İki tane kanka.
Helal yüksel.
Atma Furkan.
Fade de mid, fade de mid, fade de mid.
iki, iki, iki.
İki tane orada.
C T smoke kaç saniye?
Hiç gerek yok çıkmama gerçekten.
Kanka üç saniye de ben
yüz yirmi vurdum. Bir canı var Omen'ın.
Şöyle atsana.
buraya smoke atacağım. City'ye değil. Sen gel şey yap. Bana ulti at bu sefer. İstersen. Gelmiyorum hiçbir şey.
Bozdu.
Bozdu, bozdu. Yüksel önünde Omen.
C T ultiliyorum.
Çok iyi. Nice.
Nice oğlum.
Neyse.
Helal.
Kim?
Ya oğlum var ya gerçekten sıkıntılısınız siz ya.
Attım.
Aldılar burayı kanka.
Helal.
Tamam ben de.
Helal.
Oha!
Helal.
İlk son ikisi de B main.
Kabul.
Oy, iki B.
Helal Yüksel. B, B, A boş, A boş. İkisi de B main. Ulti atayım mı kanka elemanlara?
Market teyze at hepsini.
Çıktı çıktı.
Flashlıyorum.
Markete dikkat etsene.
Yok yok.
Ya bir şey diyeceğim. Şu soktuğum base'e drone'la falan gidebilir miyiz? Reveal'la falan. Ben direkt T P atayım kanka.
Gireriz de işte stun falan atıyorlar ya, öyle bir derdosu var. Bir de kanka bombayı buraya kurdursana ya Furkan.
At at dro drone'a gerek yok, at.
Bak bir şey diyeceğim. Beni baitleyin tamam mı?
Oraya mı? Okey.
Önden ben gideyim. Emre sen de gitme önden. Önden ben gideceğim.
Tamam.
Smoke'tan içine T P atacağım. Umut sadece bana böyle alan aç yeter kanka. Ben orada kaos çıkaracağım.
Ne istiyorsun? Şuraya reveal atarım.
Ya ben smoke atıp içine T P atacağım. Görünen adamı direkt flash atarım.
Operatöre dikkat et.
Trap yok girişte bu arada.
Fade var.
Oynayalım.
Bombayı sana veriyorum.
Spike atsana, Spike at.
Verdim.
Körüm. O da kör.
Değil hemen.
İki backside.
Cypher da burada.
Kur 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 koruyorum ben.
Öldü bir tane.
Yatabiliriz şu an. beş
Yüksel
Orbalıyor.
saniye smoke.
hızlansana, yüksel
Ultim
Nice oldu.
hızlansana.
geldi.
Breach ultisi var.
Ne?
Emre çıktı zaten, Breach ultisi var.
Backside'e ultileri bilirim.
Atma, gerek yok kanka. Breach ultisi var, sadece ona dikkat edin.
Döndürüyor mid, mid döndürüyor, dikkat edin.
Vuralım. Operatör. Tam seni beklemez.
Aşağı atladı.
Ultimi
Biri şurada.
Helal olsun.
kullanacağım.
seksen vurdum Omen'a. Bence atma şu an için. Molin de var.
Bunu alabilir miyim?
Ping'de mi?
Alırsınız eli.
Ping'de.
Omen seksen.
Sanlayayım ben.
Smoke içi sanırım.
Soru yok. Yüksel yaşıyor. Eli vermezsiniz. Nice. Nice. Aynı şey yap bak Furkan, ben bu sefer smoke'u yine buraya atayım, içinden geçir kanka ultiyi.
La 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 la.
Hiç e, shock dart atmayın.
Wow, can you drop wow?
E, Yuko sen burada kamerayla başla bak, hiç shock dart atmayın.
Aha.
Direkt ultiyle girip patlayalım, tamam mı? Ulti smoke direkt.
Tamam ama kamerayı kıracağız ya.
Boş ver, boş ver.
Onu Yüksel kırsın bak.
Updraft, updraft dash.
Yüksel gelsene kanka. Kamerayı sen kır gel. Ben top bir de smoke aç. Kanka B main'e kamera aç.
Burada var bir tane ama.
Sonra önce bir kamerayı tut bir üç beş saniye.
Atma atma.
Sonra adam atarsa kır kanka. Onu sadece seni görsün kamera.
Fade kırdı.
Attım smoke. Daha da flash attım kırmasınlar diye.
Sol yakın boş. yedi ultiyi.
Aa ben
Öldü gel.
İki market, iki market.
çekildim. Gelemiyoruz main'den. Drone açtım onun için.
Backside'a pushlasanıza, iki market var.
A'da Fade döndü.
Fade backside'a geçmiş.
Base'in üstü var.
Helal.
Drone'dayım.
Körüm.
Kuruyorum.
Nice oldu.
Nice abi.
Emre gelsene sağa.
Geliyorum.
Kamerayı kır, fight'a odaklan. Furkan'la sana flash atacağız. Beyler hadi hadi hadi. Playoff'a kalmak için bu maç çok kritik beyler. Beyler focus focus.
İkinci maç Lavanov.
Elim titriyor.
Attım.
Geri çıktılar.
One way'e dönüyorum.
Flash'ı alacağım.
Hayda beğenmiyor bir de paşama bak.
A, B'ye geçme smoke attılar. B'ye geçerler.
Amor.
Market var, market.
Döndüm ben.
B'ye geçer, kırk vurdum Cypher'a.
Flashladım. O da orada, o da orada solunda.
Mid'deydi o.
Helal.
Nice Umut. Helal lan Umut.
Yüksek yüksek tepelere.
Bak B arkası olabilir. Bu adam burada buradaydı.
Kanka şuradan bakıyor olabilir. Dikkat edin.
B arkasına da dikkat.
Evet.
O rotate attı şu an.
B arkası.
O üç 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 üç.
Çok atıyorum. Attım. Flash atacağım şöyle.
Ne dedi?
Emre sağ flashlayacağım gel.
Raze ölü,
Bekle.
Çık
Raze ölü.
Attım.
at abi, at at at.
Go.
Ben de körüm.
Vurdum.
Eksi seksen Fade main.
Mid lurk'e dikkat edin.
Ya kanka smoke smoke dikkat.
O da orada.
Side side.
yüz yirmi. Nice.
Helal. Ta- İleri gitme yeterli.
Ok istiyor musunuz?
Tamam, ready'yim ben.
Evet.
Breach mid çıkıyor.
Reveal var mı?
Trap'imi kırdı beni.
Helal.
Duymuş gibiler mi kardeşim?
Bir, Breach main de Breach main de B main.
Sayas sayas sayas.
B main.
Hala lan yüksel lan yüksel.
Main geliyor.
Sonuncu.
Flash. Nice.
Öldü.
Çok korktum, çok korktum.
<laughs>
A mı?
Evet evet.
Evet evet aa.
Bence A dönecek.
Helal.
Üçü de mi orada?
Side side side. Üçü de
Ha.
Drone yok burada.
orada, üçü de orada. Bir elbow. Side.
Reis burada.
Oh.
Sol yakın. Umut.
Biri de side'da Emre. Şey. Fade side. Cypher seksen.
N T. Fade nereye çıkmış oğlum?
İki.
Hadi bitirek ya. Ben mid'i alıyorum bu arada. Ben mid'i aldım da kimse yok. A ya da B arkası bunlar. Baya baya hem de.
A var. Yok artık ya.
A arkası.
Gel de. Bir tane daha.
Bir tane daha. Geri sayda. Helal.
Nice oğlum. Cypher elbow, breach unknown.
Cypher Cypher.
Drone'um var, her şeyim var. Cenk arkaya bize dön istersen.
Cypher ultimiz var.
Sen sağa alsana, ben sola aldım.
Geliyor elbow'da bridge.
Breach de orada.
Side oynuyor galiba.
C T'yi al, drone atıyorum buraya.
Ben smoke içeyim, ona göre oynayayım. Spike bende.
Bak burada, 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 burada.
Bir düşman kaldı.
Nice. Side son.
Dur.
Zo en kötüleri dört yirmi.
Oradan oraya base mi atıyor? Vur ona, nasıl vuruyorsun göster.
Oo. Helal.
<laughs> G
Helal.
G G.
G. İyi oldu ya şu puanları aldığımızı.
Allah Allah, M V P oldum ve maç kazandım. Çok ilginç.
Netflix'i yendik lan.
Ben M V P oldum.
Evet, üç yüz yetmiş beş puana geldik sonunda. Biz iki hafta falan oynamadık. Yani şuradaki gördüğünüz Breeze'de Ascent yok. Kusura bakmayın onlar için. Sunset'le başladık tekrardan. Bizim şu anda net olarak üç win, hatta yani en kötü üç win almamız lazım. Diğerlerini de kaybedersek çıkıyor zaten her halükarda. Ama dört win diyelim, garanti olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Umarım güzel maçlar izletmişizdir. Alırım beyninizi sardıysa.